Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine güzel bir modelim yapılışını anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Modelim için iplerim. Şöyle bir mavi rengim var. Numarası 969. Şöyle bir rengim var. Turuncu rengi. Numarası yok. Yeşil rengim var. Numarası 176. Model mendilim eflatun, düz renk ve ben zürafamı yaptım. Modelime başlıyorum. Modelime başlamadan arkadaşlar kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bana destek amaçlı ayrıca yandaki zili aktif ederseniz bir dahaki yapmış olduğum videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip yorumlarda görüşlerinizi yazarsanız çok ama çok memnun olurum ve ben modelime başlıyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi yapıyorum. Modelimin zeminini biraz yaptım. Kuyumcu kafesi yaptım. Biraz daha yapıyorum. İpimi geriye aldım. Tekrar bir önündeki zürafaya indim. Tekrar zürafa yapıyorum. İpimi geriye aldım. Tekrar bir önündeki zürafaya geçtim. Bir tane zürafa yaptım. İpimi geriye aldım. Bir önündeki zürafaya geçtim. Tekrar bir önündekine geçtim.
Tekrar bir tane zürafa yaptım. İpimi geriye aldım. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Evet arkadaşlar, tekrar zürafa yapıyorum. İpimi geri aldım ve bir önündekine geçtim. Tekrar zürafa yapıyorum. İpimi geri aldım. Tekrar bir önündekine indim. Evet arkadaşlar, modelimin zeminini yaptım. Şimdi üstünün çiçeğini yapıyorum. Evet arkadaşlar, üstünün çiçeği için 3 tane kuyumcu kafesini bırakıyorum. Dördüncüye ipimi düğümlüyorum. Ve buraya 5 tane pırpır yapıyorum. 2, 3, 4, 4 ve 5. İpimi başa aldım.
Ve buraya aynı yere batıyorum. Küçük bir tane pırpır yaptım. Pırpırın tepesine battım. Tekrar aynı pırpıra tekrar iniyorum. Buraya bir tane küçük sinek kanadı yaptım. Ve tekrar bir önündeki pırpıra battım. İkinciye battım. Tekrar üçüncü pırpıra battım. Tekrar dördüncüye battım. Tekrar ipimi geriye alıyorum. Baştaki zürafaya battım. Arkasını ayarladım. Tekrar bir tane pırpır yaptım. Pırpırın tepesine battım. Aynı yere batıyorum tekrar. Sinek kanadı yapıyorum. 1 2 ve 3. Tekrar ipimi geri aldım. Tekrar aynı yere batıyorum. Ve sinek kanadı yapıyorum tekrar. Tekrar 1 2. Tekrar buraya sinek kanadı yapıyorum. Tekrar ipimi geri aldım.
Tekrar sinek kanadı yaptım. İpimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, modelim böyle oldu. Ben modelimi tamamlıyorum. Tekrar bitmiş haliyle geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimin bitmiş hali böyle oldu. Ben çok beğendim arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz. Şöyle arkasından ve soldan sağa gelenler için ve fiyatına gelince arkadaşlar, ben yapmış olsaydım bu sıklıkta malzeme karşı taraftan 400 TL'lerde falan yapardım. Bu benim görüşüm arkadaşlar. Siz kendi işçiliğinize göre fiyat belirleyebilirsiniz. Ve yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki yapmış olduğum videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.